Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sektörün en iyilerinden birine konuk olduk. Bir lezzet köşesinden sizlere sesleniyoruz ve Yayla Gedils Restorant'tayız. Yanımızda Sayın Usta Şefimiz e, Turgut Çağlar Bey var.
Turgut Çağlar.
Bakalım bizlere sektörle alakalı ve bu güzel lezzetlerle alakalı ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhaba Turgut Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
E, Turgut Bey, burada birçok lezzet yapıyorsunuz. Bu lezzetleri yaparken birçok şeylere dikkat ediyorsunuz. Sektörün en iyilerinden birisiniz her şeyden önce. Bunların tamamından bahsedeceğiz ama önce sizleri tanımak isteriz. Turgut Çağlar kimdir?
Turgut Çağlar, bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu. Mesleğine,
Hayatının mesleğine adamış.
hay- hayatımı mesleğime adadım. Bu şekilde devam edip gidiyoruz.
Devam ediyorsunuz. Peki Yayla Gedils Restaurant ne zaman kuruldu? Burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Yayla Gedils Restaurant e, iki bin sekiz yılında kuruldu.
Evet.
Burada e, ızgara fırın çeşitleri, döner çeşitleri, evet kebap çeşitlerimiz, evet birçok lezzetimiz zaten masada da gözüküyor.
Pidelerimiz var, kebap çeşitlerimiz var, dönerlerimiz var. Değil mi? Birçok lezzetimiz burada var. Gözüktüğü gibi hepsi de birbirinden harika.
Evet, hepsinden öğrenciye e, yönelik bir restoran olduğumuz için bizim bunu söylememdeki maksat nedir? Öğrenci, hepimizin öğrencilik yılları oldu.
Evet.
Öğrenci e, e, fiyatları uygun olan yerleri arar. Ve bizim fiyatlarımız gerçekten çok uygun.
Kesinlikle. Yani ekonomik olarak çalışıyoruz.
Ekonomik olarak heh, herkese, herkese hitap ediyoruz.
Herkese hitap ediyoruz. Aynı zamanda e, buraya izleyicilerimiz gelip aileleriyle oturup yemeklerini yiyebilirler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Öğrencilerimiz hem ekonomik açıdan hem lezzet kalitesi anlamında buraya gelebiliyorlar.
Hem lezzet sunuyoruz hem de ekonomilerini korumaya çalışıyoruz.
Değil mi? Ne güzel bir şekilde.
Bu kadar.
Peki bizler ee, buranın hedefleriyle ilgili olarak da bilgi almak isteriz. İleri yönelik hedeflerimiz, projelerimiz nelerdir? Biz Yayla Gedils Restorant'ı daha nerelerde görebileceğiz?
Yayla Gedils restorantımızı biz e, e, ileriye dönük e, şubeleşmeyi de düşünüyoruz. Farklı yerlerde, Talas ilçemizin farklı yerlerinde şubeleşme yolunda projelerimiz var. İnsanların bize değil, biz insanlara gitmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Dışarıya paket servislerimizle, şunla bununla her şekilde insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. İnternet ağımızı kurmaya çalışıyoruz. Projelerimiz var ama bu kadar.
İnşallah diyoruz bizler de bu projeler gerçek olur ve ilerleyen zamanlarda Yayla Gedils Restorantı özellikle kendi aperatiflerini yemeyen kalmaz.
İnşallah, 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 inşallah.
İzleyicilerimiz sadece Kayseri'ye geldiklerinde değil, Türkiye'nin her yerinde bu güzel lezzetleri yerler.
Türkiye'nin her yerinden izleyebilecekler bizi.
Evet, son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Şunu söyleyeyim, iki bin sekiz yılından belli e, çalışmakta olan rest-, restorantımızın daha ileriki yıllara taşımalarını istiyoruz müşterilerimizden ve bizleri tercih eden, bizleri tercih eden müşterilerimizin bizi takip etmelerini, bizi seyretmelerini istiyoruz.
Ve bizleri tercih eden, değil mi? Ve biz buradayız. Çizgimizden hiçbir şekilde ödün vermeden, kalitemizden ödün vermeden devam edeceğiz dedik.
Hiçbir şekilde ödün vermeden, özellikle de hijyenden, kaliteden ödün vermeden yolumuza devam ediyoruz. Ee, takip etsinler, görecekler.
Peki, bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Sektörün en iyilerinden biriyle beraberdik. Kayseri'de Yayla Gedils Restaurant'tan seslendik. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.